Merhaba arkadaşlar. Bugün Herbişi mağazadayız, Çıralı'da. Bugün bitki çayı nasıl demlenir adlı videomuzu çekiyoruz Seyran'la beraber. Bize çünkü çok soru geliyor bunlarla ilgili. Bu çayı nasıl demlerim, ne kadar koyayım, kaç derece soğusun gibi. Biz o soruları kısaca yanıtlayacağız.
Bitki çayı nasıl demlenirden çok bizim anlayışımız, bizim kendimizi yakın hissettiğimiz tarz ne diye anlatacağız.
Evet.
Yani biz French press'te bitkinin çok iyi demlendiğini düşünüyoruz. Hem çok ucuz bir aparat, hem yanında taşıması kolay. Biz her yere taşıyoruz bunu, değil mi?
Evet.
Şimdi şeyler de çıktı. French press'li termoslar çıktı.
Termosta, evet.
Onlar süper zaten. Yani bitki serbestçe içinde dolanabildiği için French press'te demlemek çok mantıklı. Böyle bir French press'te 2 bardaklık çay, evet, yapılabiliyor.
Çıkıyor. Evet.
Bir tane şeye ihtiyacımız var. Çorba kaşığı. Çoğu çorba kaşığıyla ölçülüyor. Bazıları çok ince çekilmiş bazı özel çaylar var, böyle kök, tohum çayları.
Evet.
Onlar bir tek şeyle, tatlı kaşığıyla ölçülüyor.
Tatlı kaşığını ve demleme süreleri de biraz uzun oluyor onların.
Değişebiliyor. Şimdi biz bugün solunum çayı demleriz, değil mi?
Evet, bugün onu demleyelim.
Bizim çaylar böyle paketlerde sunuluyor sizlere. Bunu cam kavanoza aktarmak mümkün. Uzun süreli şey yapılacaksa, tutulacaksa cam kavanozda tutmak daha mantıklı olabiliyor. Ama bunlar da gayet sağlıklı bir şeyde, yapıdalar yani.
Evet.
Bu kaşık tamamen dolu olmayacak. Silme bizim ölçümüz. Yani bir kişi için bir...
Evet. Silme bir yemek kaşığı bence yeterli. Hatta biraz daha uzun bekletirsen 2-3 kişi rahatça içebiliyor bundan. Daha yoğun bir çay oluyor.
Aynen. O zaman başlayalım. French press kaşık
Bir silme yemek kaşığı bitki.
koydum. Ondan sonra kaynamış bir suyumuz var burada. İşte hala şu anda ısısını kaybetmedi. Zaten altında mum yanıyor.
Evet.
80-100 derece arasında 200 milim olacak şekilde koyuyorum içine. Bu French press'ler 350 milim. Bu da 200 milim zaten. Üstüne de şeyi koyuyorum. Ve sonra basmıyorum. Yani bu çayın ideal demlenme süresi 8 dakika falan.
8 dakika civarı.
Bunu 8 dakika bu şekilde bekleteceğim. Bitkileri sıkıştırmayacağım. Bitkiler serbest bir şekilde içinde gezinebilecekler.
Evet.
Suyla teması o zaman çok iyi oluyor.
Ne dersin?
Zaten baktığınızda böyle bitkiler yavaş yavaş aşağı doğru inecek ve bir miktar sonra üstte kalan bitki bayağı azalacak. Bu artık yavaş yavaş demlenmiş anlamına geliyor. Biz daha önce demledik bir tane. Hatta içiyoruz solunum sistemi çayından.
Aynen. Aynen. Şöyle bu basılmış hali.
Bastıktan sonra artık süzebiliriz.
Biraz bak.
Bu şekilde.
Yani solunum çayının demlenmiş rengi bu. Biraz daha bulanıklığı gider demlendiği zaman, değil mi?
Evet. Evet.
Oradan da anlaşılabiliyor bitkinin demlenip demlenmediği.
Evet.
İşte güzel bir şey oldu böylece. Rengi oldu.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.